Sizlere Karadeniz'den selam getirdim. Hepinize. Trabzonspor son maçında Yukatel Denizlispor'u 1-0 yendi. Golde 61. dakikada geldi. Trabzon'da 61 plaka olduğuna göre yani bütün şehir gol attı. Çok denk geldi. Cuk oturdu. Trabzonspor 2021'e iyi girdi. Beşiktaş'ı bile yendi. Ben de diyorum ki işte o sene bu sene. Karadeniz'in dalgaları ligleri dövüyor. Sade Trabzon'da değil. Karadenizliler boydan boya başarı içinde. Trabzonspor, Samsunspor, Giresunspor hepsi kafadalar. Az kaldı. Çaykur Rizespor'da birazdan çayı demleyecek gibime geliyor. Sezon sonu siz seyreyleyin kemençeyi. Bugün Süper Lig'in gediklisi, avcısıyla meşhur Trabzonspor'u anlatmaya çalışacağım. Trabzonspor Abdullah Avcı'nın gelişinden sonra haftalardır yenilmeden kazandığı 19 puanla potaya girdi. Şimdi mahşerin 4 atlısı var. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor. Soluk soluğa bir yarışa girdiler. Kimse ben öndeyim demesin. 2 haftada yerler değişebilir. Daha 18 hafta var. Süper Lig müthiş bir viraja girdi. Savrulan varsa tabeladan düşer. Benden söylemesi. Trabzonspor, Yukatel Denizlispor'u zor da olsa tek golle geçti. Çok güzel bir maç seyrettik. Trabzonspor çok gol kaçırdı. Pozisyona o kadar çok girdiler ki, o kadar çok rakibi bastırdılar ki izlerken ha uşağım işte gol geliyor dedirtti. 61'de yeni transfer Bakasetas çok şık bir vuruşla gol attı. Ayağını büktü, top havaya kalkmadı. Hani neredeyse bu gol olmasa Trabzonspor için furti furti de fruti diyecektik. Yani bu kadar baskıya bir gol yese yazık olacaktı. Ekuban'la çok pozisyona girdi. Çok da kaçırdı. Nwakaeme ile rakip kaleyi o kadar çok tehdit etti ki golün olmaması mümkün değildi. Sonunda o şeref sayısı da Bakasetas'a ait oldu. Ama şunu da söylemek gerekir ki Trabzonspor takım halinde çok iyi oynadı. Kutluyorum. Önce kaleden başlayalım. Uğurcan Avrupa değil dünya çapında bir kaleci olma yolunda. Oldu bile. Trabzonspor'un en büyük sorunu Uğurcan. Neden? Daha 24 yaşında, kulüpler peşinde. Bırakmazlar ki peşini kalsın o Trabzon'da. Uğurcan'ı seyrederken futbolun keyfine varıyorum. O çok değerli bir taş, yüzük taşı gibi duruyor Trabzonspor'un kalesinde. Allah nazardan saklasın, Allah onu Trabzon'a bağışlasın. Gelelim Uğurcan'ın önündeki defansa. Trabzonspor yıllardır savunmasını oturtamamış. Abdullah Avcı geldi, takıma düzen de geldi. Savunma tamamen değişti. Edgar, Hugo, Marlon.
Edgar Allan Poe. Sanat değeri yüksek. Victor Hugo, o da keza. Marlon Brando, o da bir sanatçı. Yani <laughs> Trabzonspor'un savunması ünlü isimlerden oluştu. Ismarlama elbise gibi de Trabzon'un bedenine oturdu. Brezilyalı Vitor Hugo 30 yaşında. Edgar Iye 26. Edgariye diyorlar ona da. <laughs> Kadriye gibi. Ama Edgar 26 yaşında. Brezilya Fluminense çıkışlı Marlon 23 yaşında. Yani bir daha Trabzon savunma oyuncusu aramayacak. 10 sene bunlara gider. Sağ bekte ise Serkan'la Kamil Ahmet savunma dörtlüsünü dönüşümlü tamamlıyorlar. Allah nazardan saklasın Trabzon'un savunmadaki yedekleri de gencecik çocuklar. Alarga'da bekleyenler de var. İranlı Mecit Hüseyin 24 yaşında. Hüseyin Türkmen 23 yaşında. Bunlar nimet nimet. Daha ne gençler var. Şimdi bir de bakın etrafınıza, önünüze, ardınıza dönüp bakın. Trabzonspor gibi genç yaşta ekibi olan başka takım var mı Süper Lig'de? Net söylüyorum bunu. Övünerek ve güzellemeyle, gazellemeyle söylüyorum. Forvet'e geçelim. Trabzonspor orta sahasında 3B sistemiyle oynuyor. Baker, Berat, Bakasetas. 27 yaşındaki AEK Alanya çıkışlı Bakasetas, 22 yaşındaki Gençler Birliği'nden gelen genç Berat, Trabzon'un futbol rengini değiştirdi. İngiliz Baker ise Chelsea görmüş kalite isim. O da daha 25 yaşında. Bakın orta üçlünün en büyüğü 27 yaşındaki Bakasetas. Biri 25 yaşında Baker, öbürü 22 yaşında Berat. Bu üçlü bir süre sonra ligin favori orta sahası olur. Bir de Flavio var. 24 yaşında hazır kuvvet. Takımın orta saha yaş ortalaması 24-25. Norveçli Trondsen de var 26 yaşında. Şu an iki de sakatı var Trabzonspor'un. Yürek parçalayan, çok üzülüyorum onlar için. Dualarım onlarla, bir daha sakatlanmasınlar inşallah. Abdülkadirler. İkisi de Trabzonlu. Abdülkadir Ömür 21 yaşında. Abdülkadir Parmak 26 yaşında. Fırtına gibiler. Daha Marsilya çıkışlı Yusuf Sarı var 22 yaşında. Trabzonlu Süleyman Cebeci 18 yaşında. Safa Kınalı 21 yaşında. Trabzonspor için servet bunlar. Başka takımlarda bu kadar genç ve kaliteli orta saha veya takımın bütünü yok. Bakın bir solukta 10 kişi genç saydım. Trabzonspor iyi yönetilirse hem şampiyonluklar hem para kazanır. Helal olsun Ahmet Ağaoğlu'na da Abdullah Avcı'ya da. Trabzonspor'un forvetinde ise fırtına isimler var. Kalite ve deneyim bir arada. Öyle dünya çapında isimler değil ama sonuca giden golcü bir forvet var Trabzonspor'da. Hepsi de dünyanın ünlü kulüplerini görmüşler. Abdullah Avcı'nın gelişinden sonra Yeşilburun Adalı Canini sınıf atladı. Ayağından top almak çok zor. Çok marifetli bir oyuncu. Yılan gibi geçiyor aralardan. Son maçlarında kimlik kazandı. Yukatel Denizli'yi hallaç pamuğu gibi attı. Daha iyi olacak eminim.
29 yaşında. Nwakaeme takımın en yaşlısı. Romanya, İsrail görmüş, Nijeryalı 31 yaşında. Trabzon'da iki tane 30 yaş civarı var. Biri 29, biri 31. Ama Nijeryalı Nwakaeme bu takımın server'ı, beyni. Ondan hareket ediyor her şey. Bu adam yürür gibi adam geçiyor. Ters hamleleri, sert vuruşları var. Ya gol atıyor ya attırıyor. Herkes de onu ilgiyle izliyor. Nwakaeme Trabzonspor'un sahadaki keyif dağıtım merkezi. Ekuban da bana göre hızlı Joe. Tank gibi. Etrafını yıka yıka gidiyor rakip kaleye. Denizli karşısında çok pozisyona girdi. Çok vurdu, etti, kafa attı, direklerden döndü, kaleci kurtardı. Ekuban'ın varsa Trabzon'un omuzlarına alınabilir hali var. Çok güçlü bir forvet. Ama biraz dağınık gibi. Avcı onu toparlamaya çalıştı. Toparladı bile. Djaniny, Ekuban, Nwakaeme adeta Karadeniz bereket. Hala eski günlerine dönmek için ilham bekleyen bir de Kongolu İngiliz Afobe var. 27 yaşında. Allah iyiliğini versin ama çok iyiydi. Şimdi iyi olmaya çalışıyor. Trabzonspor'da tek hayal kırıklığı bence Afobe. Yeni gelen Yusuf Mallı da Mönchengladbach çıkışlı, Wolfsburg görmüş, Alman yetiştirmesi 28 yaşında. Bu saydıklarımı uzun zamandır methetmek istiyordum. Ama ballandıra ballandıra da Trabzonspor'u anlatmak istiyorum. Lakin daha yörüngesine girmemişti. Şimdi Abdullah Avcı ile 19 puan topladı. 17. sıradan alttan fırladı geldi 4. sıraya oturdu. Şimdi tam bahsetmenin zamanıdır. Bu çok büyük bir başarıdır. Trabzonspor'u takdir etmek de tarafsız ve ilkeli gazeteciler için onurdur, şereftir, gerekliliktir. Tribünler taraftara açılırsa, Trabzon taraftarları tribünleri doldurursa keyifli maçlar seyrederler. Trabzonspor'da puanları üçer üçer toplar. Bu kadro öyle bir kadro. Yeter ki başkan, hoca, futbolcular korunsun. Çok üstlerine gidilmesin. Gayret Abdullah Avcı. Yerini buldun sen. Milli takımdan beri altın çok oyuldu. Ama alkışı da hak ettin. Devam. Büyük camia Trabzonspor sabrederse seninle bir gün şampiyonluğu da yakalar.